Düzce'nin Kaynaşlı ilçesine bağlı Üçköprü köyünde faaliyet gösteren bir strafor fabrikasında akşam saatlerinde yangın çıktı. Meydana gelen yangına Düzce Belediyesi itfaiyesinin yanı sıra ilçe ve belde belediyelerine bağlı itfaiye ekipleri tarafından hızlı ve koordineli şekilde müdahale edildi. Kısa sürede büyüyen yangın, ekiplerin yoğun çalışması sonucu yaklaşık iki saat içinde kontrol altına alınırken bölgede soğutma çalışmaları titizlikle sürdürülüyor. İlk belirlemelere göre yangının elektrik tesisatından kaynaklandığı tahmin ediliyor. Yangın ihbarının ardından Kaynaşlı başta olmak üzere çevre ilçe ve belde belediyelerine bağlı itfaiye ekipleri olay yerine sevk edildi. Toplam on üç araç ve kırk bir personelin görev aldığı söndürme çalışmalarında alevlerin çevredeki alanlara sıçraması engellendi. Yangında can kaybı ya da yaralanma yaşanmazken fabrikada maddi hasar meydana geldi. Yangının kesin çıkış nedeniyle ilgili incelemelerin devam ettiği öğrenildi.
yirmi otuz yedi itibariyle e, vatandaşların kendi beyanıyla elektrik kaynaklı, ancak biz itfaiye olarak tam bir tespit yapmadık. Bir e, yangın başlıyor. Yangının başladığı merkez strafor üretimi yapan e, bir fabrika. Bir anda alevlenme başlıyor. Ancak merkez ekibimiz ivedilikle olay yerine geldi. on üç araç toplamda hem e, ilçelerimizin su tankerleri hem beldelerimizin su tankerleri hem de e, yine itfaiye personellerinden toplam kırk bir personel ve on üç araçla mücadeleye başladık. Yaklaşık iki saat gibi bir sürede tamamıyla kontrol altına aldık. Şu anda soğutma çalışmalarımız da devam ediyor. Elimizde aktif olarak çalışan beton mikserleri ve beton pompalarını da bize e, müdahale için yardıma geldiklerine şahit olduk. Hatta bir e, fabrikanın çatısına sürekli su boşaltmak e, şartıyla orada da bize çok ciddi destek verdiler. Ben onların da ayrıca yapmış oldukları çalışmalardan dolayı çok teşekkür ediyorum.